Aşağıdaki dizelerin hangisinde sıfat tamlaması kullanılmamıştır? Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Bu şiir derken işaret etti, işaret sıfatı. Burada bir gül at derken herhangi bir gülden kastettiği için belgisiz sıfattır. Sıfatın olduğu yerlerde sıfat tamlaması var. Nasıl pazar, dağılmış pazar niteleme sıfatı vardır. Sonra D şıkkına bakıyoruz. E'ye bakalım. Karanlık, nasıl karanlık? Kar bırakılmış karanlık. Yine nasıl diye sorduğu niteleme sıfatı. Ama D şıkkında bir sıfat yok. Dolayısıyla sıfat tamlaması da yoktur. Ve cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı tamlayanından önce söylenmiş belirtili isim tamlaması vardır? Yani yer değiştirmiş. Normalde önce tamlayan sonra tamlanan gelir değil mi? Burada diyor ki önce tamlanan sonra tamlayan gelsin. Bir işlevi de yıllar boyu kültürü yaşamaktır sanatın. Aslında burada sanatın kültürüdür değil mi tamlama? Normalde burada sanatın tamlayandır. Kültüründeki ü de tamlanan ekidir. Bakın önce tamlayan sonra tamlanan olması gerekirken yukarıda istendiği gibi önce tamlanan sonra tamlayan gelmiştir. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sıfat ad tamlamasının tamlananını nitelemiştir? Soğuk havaların ardından, bakın havaların ardı diyoruz. İkisi de ek aldığı için belirtili isim tamlaması. Ama burada nasıl hava? Soğuk hava derken tamlayanı niteledi. Bazı sorunların üstesi derken sorunların üstesi, ikisi de ek aldı belirtili isim tamlaması ama tamlayana bir sıfat geldi. Bu işin sonu derken tamlayanımıza bir sıfat geldi. Babamın bu zamansız kararı, babamın tamlayan, kararı tamlanan. Nasıl karar? Zamansız karar. Bakın tamlanan sıfata bağlandı. Hem de nasıl diye sorarak niteledi. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdaki dizelerin hangisinde isim tamlaması yoktur? Demir yaylar, yay isim, nasıl yay? Demir yay. Burada sıfat tamlaması var ama gözlerimin önü derken belirtili isim tamlaması var. Çünkü tamlayan ve tamlanan da eklerini aldı. Senenin başı derken yine ikisi de eklerini aldığı için belirtili isim tamlaması var.
Aşk kapısı derken belirtisiz isim tamlaması, bir de kapısının dili derken burada zincirleme isim tamlaması var. Düşmanların hepsi derken hem tamlayan hem tamlanan ekini aldı. Belirtili isim tamlaması var. Ama C şıkkında bir tamlama yoktur ve cevabımız C şıkkıdır. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sıfat tamlamasına yer verilmemiştir? Eski çağ dedik. Nasıl çağ? Eski çağ niteleme sıfatı var. Sıfatın olduğu her yerde sıfat tamlaması vardır. Faktör isim, nasıl faktör? Sonsuz faktör, niteleme sıfatı, dolayısıyla sıfat tamlaması. Hemen bakalım. Çeşitli kavim derken nasıl kavim? Çeşitli kavim. Hatta ben bunu belgisiz sıfat da diyebilirim. D şıkkına bakalım. Bu açı derken işaret sıfatı ve dolayısıyla sıfat tamlaması. Ama 5'e baktığımızda burada bizim için isim tamlamaları vardır. Sıfat tamlaması yoktur. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerdeki altı çizili isim tamlamaları ikişerli eşleştirildiğinde hangisi dışta kalır? Hece ölçüsü derken sadece tamlanan ekini aldığı için belirtisiz isim tamlaması. Elmanın kabuğu dedim, her ikisi de eklerini aldı, belirtili isim tamlaması. Kuş gribi dedim, sadece tamlanan ek aldı, belirtisiz isim tamlaması. Ülkenin kuzeyi dedim, ikisi de eklerini aldı, belirtili isim tamlaması. Ama çanta isim, nasıl çanta? Deri çanta, bu bir sıfattır. Sıfatın olduğu yerde sıfat tamlaması var. 2 ile 5 belirtili, 1 ile 3 belirtisiz ama sıfat tamlaması eşleşmedi. Dışarıda kaldı ve cevabımız D şıkkıdır. Aşağıdakilerin hangisinde tamlayanı da tamlananı da adlaşmış sıfatı olan belirtili ad tamlaması vardır? Çalışanların en uyanığı derken bakın tamlayan ekimiz ve tamlanan ekimiz. Adlaşmış sıfatta ne oluyordu? İsim öncesinde sıfat var. İsim düşüyordu. İsimdeki ekler sıfata geliyordu. Biz buna adlaşmış sıfat diyorduk. Şimdi çalışanların derken, çalışan insanların derken bakın burada benim ismim düştü ve ekimiz sıfata geldi. Tamlayan adlaşmış sıfat. En uyanığı derken en uyanık insanı diyebilir miyim? İsim düştü. İsimdeki ek sıfata geldi. Hem tamlayan hem tamlanan adlaşmış sıfat oldu. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır.
Aşağıdaki cümlelerde geçen belirtili isim tamlamalarından hangisinin tamlayanı da tamlananı da soyut bir isimden oluşmuştur? Soyut isimler neydi? Beş duyu organımızla algılayamadıklarımızdı. Canın sıkıntısından ne yapacağını bilemeden ortalarda dolandı tüm gün. Canının derken tamlayan ekimiz var. Sıkıntısı derken tamlanan ekimiz var. Belirtili isim tamlaması aynı zamanda. Ve canı göremem, tadamam, hissedemem, işitemem. Sıkıntıyı da beş duyu organımdan birisiyle algılayamam. Hem tamlayan hem tamlanan soyut oldu ve belirtili isim tamlaması oldu. Bu yüzden cevabımız E şıkkıdır. Bu parçada kaç tane zincirleme isim tamlaması kullanılmıştır? 18. yüzyılın divan şairlerinden Enderunlu Vasıf, Nedim'in etkisinden, Nedim'in etkisi derken belirtili isim tamlaması, kurtulamamış yalnız şiirlerine yer yer alaycı açıdan halk deyimlerini, kadın konuşmalarını, buralar belirtisiz isim tamlaması, gündelik hayatı belirtisiz isim tamlaması, çağının düşüncelerini derken belirtili isim tamlaması ama 18. yüzyılın divan şairlerinden Enderunlu Vasıf derken 18. yüzyılın şairi, ne şairi? Divan şairi. Bakın hem şurada hem şurada ve buraya bağlayan iki sözcükle oluşmuş iki tane sıfat, iki tane tamlamamız var. Bir tane zincirleme isim tamlaması var. Bu yüzden cevabımız da A şıkkıdır. Bu parçadaki numaralanmış tamlamalardan hangisi diğerlerinden farklıdır? Aşama isim, nasıl aşama, çeşitli aşama, niteleme sıfatımız var. Dolayısıyla sıfat tamlamamız var. Ne dalı? Endüstri dalı, tamlanan sadece ekini aldı. Belirtisiz isim tamlaması var. Zincirinin sonucu derken hem tamlayan hem tamlanan ekini aldı. Belirtisiz isim tamlaması. Özel koşullar içinde derken hemen bakalım. İçi sadece tamlanan ek aldı. Belirtisiz isim tamlaması. Şurada bir de sinema endüstrilerinin kurulup işlemesi, sinema endüstrileri derken belirtisiz isim tamlaması. Yani 2, 3, 4, 5 hep isim tamlaması ama bir sıfat tamlamasıdır. Bu yüzden cevabımız A şıkkıdır.
Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde isim tamlaması yoktur? Evet, bakalım müzik tercihi derken tamlanan ek aldı, belirtisiz isim tamlaması var. Bireylerin tercihleri derken araya girmiş bir sıfatla belirtili isim tamlaması var. Bireyin tercih ettiği derken ikisi de eklerini aldığı için belirtili isim tamlaması var. Kimlik oluşum süreci derken belirtisiz isim tamlaması var. Ama ikiye baktığımızda sadece burada sıfat tamlaması vardır. İsim tamlaması yoktur. Bu yüzden cevabımız B şıkkıdır.